Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Balkanlar savaşın eşiğinde. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Kosova'nın kuzeyinde yaşanan olayların endişeyle takip edildiği, söz konusu olayların bölgesel güvenlik ve istikrara zarar verdiği belirtildi. Tüm taraflara şiddet olaylarından kaçınma ve gerilimi tırmandıracak eylemlerde bulunmama çağrısı yapılan açıklamada, Kosova Barış Gücü'nün olayların tırmanmasını engelleme yönündeki yapıcı rolünü takdirle karşılıyoruz. Çıkan olaylarda bazı KFOR askerlerinin hafif yaralandığını üzüntüyle öğrendik ifadelerine yer verildi. Açıklamada bölgede gerilimin azaltılmasının, kalıcı barış ve istikrarın tesis edilebilmesinin yegane yönteminin halen yürütülmekte olan diyalog sürecinde ilerleme sağlanması olduğu vurgulandı. NATO, ittifakın Kosova'daki barış gücü askerlerine yapılan saldırıları kınayarak acilen şiddetin durdurulması çağrısında bulundu. İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, Kosova'daki son gelişmelere dair Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Kosova'da Sırp yöneticilerle Kosova polisi arasındaki çatışmalarda yaralanan KFOR misyonu askerlerine dayanışmamı belirtmek istiyorum. Aralarında 3'ü ağır ancak hayati tehlikesi olmayan 11 İtalyan askeri de var. İtalyan askerleri kendilerini barışa adamaya devam ediyor ifadelerini kullandı. Kosova Başbakanı Albin Kurti ise Tajani ile yaptığı telefon görüşmesinin ardından Twitter hesabından açıklama yaptı. Kurti mesajında ikimiz de içinde bulunduğumuz zamanın temel anlaşmanın uygulamasını ve kuzeydeki durumun sakinleştirilmesini gerektirdiği konusunda hemfikirdik ifadesini kullandı. Kosova Gazeteciler Derneği gün içerisinde bölgede bulunan çok sayıda gazeteciye ve araçlarına Sırplar tarafından saldırıldığını bildirdi. AGK'nin basına gönderdiği fotoğraflarda gazetecilere ait bir aracın kundaklandığı, diğer birkaç araca ise hasar verildiği görülüyor. Son günlerde gerilimin arttığı Kosova'nın kuzeyindeki Sırplar, yeni Arnavut belediye başkanlarının göreve başlamasını engellemek ve belediye binalarına girmek için Zveçan, Zubin Potok ve Leposaviç'teki belediye binaları önünde toplanarak protesto düzenliyor. Kosova polisinin belediye binalarından çekilmesini ve yeni seçilen Arnavut belediye başkanlarının görevine başlamasını talep eden Sırplar, sabah polis koridorunu aşarak belediye binalarına girmeye çalışmıştı. Kosova polisi ve NATO'nun Kosova'daki barış gücü belediye binalarını tel örgülerle çevirmiş ve bölgedeki personel sayısını arttırmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.